Aha ne oluyor ya, ne oluyor? Kapı çalıyor. Daha şimdi kalktık kardeşim, bir şükür ya, bir Allah Allah, bir durun. Neyse gideyim açayım bari, kim bu saatte bu? Rüzgar hadi şeyi kardeşim ya, Allah Allah, şeyi bekliyoruz kaç saattir, gelsene artık. Aa, vallahi oğlum ya, vallahi yarabbim neredesin sen, gelsene buraya kardeşim benim, Allah Allah, top oynayacağız. Aha beyler Allah Allah, ne yapıyorsunuz bu saatte? Tamam ya oynarız, daha ben yemek yemedim, bekleyin beni. Hem siz Rüzgar'ı niye, hem siz Arda'yı niye çağırmıyorsunuz? Arda'yı da çağırın.
Ya kardeşim niye çağıralım hadi ya, Allah Allah, o pis fakirin teki, onunla oynamam ben, çok kötü kokuyor.
Aa, vallahi oğlum acayip kötü kokuyor alamam. Ben bu kokuyla oyun oynayamam kardeşim benim. Geçenlerde bayılıyordum zaten. Aa doğru söylüyorsunuz ya, çağırmayalım onu, boş verin. Kendi aramızda oynarız. Hem o gelince de belki yollarız ona, defol git istemiyoruz seni deriz aynen. Aa vallahi kardeşim benim öyle diyeceğim. Bir daha gelirse vallahi öldürürüm onu ha. Burnumun direğini kırdı kaçak kokudan ya.
Aynen kardeşim de hadi ya, seni bekliyoruz, çabuk ol hadi.
Tamamdır, siz parka gidin, ben geliyorum hemen. İki dakikaya geliyorum hadi.
Aha rüzgar geliyor işte, geliyor.
Ulan oğlum kaç saat oldu, ne zaman geliyorsun sen, Allah Allah.
Harbiden kardeşim nereden geliyorsun sen bu kadar uzun ya, Allah Allah.
Arkadaşlar sakin olun ya, Allah Allah, geldim işte. Ne yapıyorsunuz bakayım, hadi biraz oyun oynayalım hadi, çok canım çekti. Ulan oğlum adama bak, o kadar zengin ki canı oyun çekiyor, Allah Allah. Bizimse yemek çekiyor karnımız.
Tamam madem arkadaşlar hadi başlayalım. bir, iki, üç başla. Gelin buraya, kaçmayın, gelin yakalayacağım.
Ulan oğlum buraya gel lan, kaçma oğlum, yakalayacağım oğlum seni, gel lan buraya, sen gele seni.
Hey kaçmayın, buraya gelin, gel buraya gel.
Aha, aha rüzgarlar değil mi o ya? Yanında tek tirrek ve zombi de var. Allah Allah, ne yapıyor onlar? Oyun oynuyorlar. Beni niye çağırmamışlar ya, niye? Gitsem mi yanlarına ya? Neyse gideyim bari. Hey arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri de açanlar Sonic gibi hızlı olsunlar. Abone olmayanlar da salyangoz gibi yavaş olsunlar. <laughs> Hadi bakalım videomuza devam edelim.
Hey arkadaşlar, ben de oynayabilir miyim? Ne olur ne olur beni de alın. Allah Allah, duymuyor musunuz? Aha üstümden geçiyor adam. Aha arkadaşlar bakın kim gelmiş. Ulan Allah'ın pis fakire, ne işin var lan burada senin, ne işin var? Ha vallahi oğlum seni çağırdık mı, Allah Allah, sen niye geliyorsun bakın bizim peşimizden? Ya evet arkadaşlar, beni niye çağırmıyorsunuz ya, onu diyecektim ben. Ben de oynayayım mı ne olur, hadi ben de oynayayım. Ne oynayacağız lan senle, Allah Allah, defol git. Biz fakirlerle oynamıyoruz kardeşim, oynamıyoruz. Şu üstüne başına bak, iğrenç kokuyorsun be, iğrenç, şuna bak, kusacağım şimdi valla.
Harbiden de kusacağım ya, bu ne biçim bir kokudur kardeşim, banyo yapmıyor musun sen? Evet ya, banyo yapmıyor musun sen, Allah Allah, şu kokuya bak ne kadar da iğrenç. Bir de rüzgara bak ne kadar güzel ve zengin ya, Allah Allah, bir de mis gibi kokuyor, parfüm kokuyor. Bir de sana bak Allah'ım ya Rabbim, çöplükten çıkmış sanki.
Ya arkadaşlar niye öyle diyorsunuz ya, Allah Allah, ne varmış benim üstüm başımda? Sadece yırtık ve azıcık kokuyor yani, bir haftadır banyo yapamıyorum. Ne bir haftadır banyo mu yapamıyorsun? Ula oğlum bu ne biçim bir ailedir ya, ula oğlum sizin işte suyunuzdan mı yok, üstünüze sudan mı dökmüyorsunuz?
Ya arkadaşlar ne olur bırakın ben de oynayayım ne olur. Hep beraber oynarız işte, bir şey olmaz yani. Ulan bana bak, buradan üç saniye içinde gitmezsen kafanı gözünü patlatırım bak senin. Hadi yallah diyorum sana, yallah. Bir, iki, harbiden oğlum gitmezsen var ya seni çok fena yapacağım bak, Rüzgar kardeşim sinirleniyor, onu sinirlendiren beni de sinirlendirir. Hadi yallah buradan. Peki arkadaşlar gidiyorum, merak etmeyin bir daha gelmeyeceğim, huzurunuzu bozmayacağım. Özür dilerim, özür dilerim. <laughs> Ama göreceksiniz, çok zengin olacağım, göreceksiniz. Ulan oğlum hala konuşuyor lan bu, vallahi geleceğim kafanı gözünü yaracağım şimdi, Allah Allah.
Neyse arkadaşlar biz oyunumuza devam edelim hadi hadi.
Evet arkadaşlar ya doğru söylüyor bu, doğru söylüyor, hadi oyunumuza devam edelim. Of ya hepsi benimle dalga geçiyor, Allah'ım yarabbim. Bir gün çok zengin olacağım, görecek onlar, görecek. Göstereceğim onlara günlerini, göstereceğim ama nasıl zengin olacağım ya, nasıl? Neyse ya eve gireyim, yapacak bir şey yok. Babacığım.
Ee, ne oldu oğlum ya, ne oldu? Allah'ım yarabbim, niye ağlıyorsun?
<laughs> Babacığım ya babacığım, beni dışlıyorlar, oyunları da almıyorlar beni. <laughs>
Ne? Dışlıyorlar mı? Kim dışlıyor seni ya? Allah Allah. Oğlum niye dışlıyorlar seni? Ne yaptın onlara?
Hiçbir şey babacığım, hiçbir şey yapmadım. Sadece fakir olduğum için sevmiyorlar beni. <laughs>
Allah Allah, insan fakir diye oynanmaz mı ya? Allah'ım yarabbim. Neyse oğlum, göstereceğiz onlara günlerini. Merak etme, ağlama sen.
Ne? İyi de nasıl babacığım ya, nasıl? Allah Allah. Onlarla oynayabilmem için benim zengin olmam lazım, zengin.
Hayır oğlum, zengin olmana gerek yok. Merak etme, baban halledecek şimdi. Gel bakalım benimle.
Vallahi babacığım geliyorum geliyorum. Allah Allah nereye gidiyoruz babacığım? Burası ne böyle? Ne var burada? Allah Allah yeni mi yapıldı burası?
Oğlum sus da izle bakalım şimdi, izle. İzle bakalım oğlum, izle şimdi babanı.
Oha bu da ne babacığım, bu da ne? Oha bu tank kimin babacığım, bizim mi bu tank? Bu tank kimin?
Bizim tabii oğlum, kimin olacak başka, görmüyor musun? Ya gördün mü? Şimdi onlara gidip bu tankla hava atabilirsin. Hadi bakayım benim aslan oğlum, göster kendini.
Babacığım atmasını atarım da bu tankı nereden buldun sen ya, nereden? Arkadaşlar tankımıza bakın, çok güzel değil mi ya, çok güzel değil mi? Eğer tankı çok beğendiyseniz, sizin de bir tankınız olmasını istiyorsanız yorumlara yazın, hadi bakalım.
Oğlum büyük büyük dedemden kaldı bu, büyük büyük. Onun zamanında savaşa katıldığı tank bu. Savaşa katıldığı tank, savaşa. Bize de miras olarak kaldı, miras. Hadi bakalım, bundan sonra senindir bu.
Arkadaşlar nasıl oldu ya, yakıştı mı tank bana, yakıştı mı? Hadi bakalım yorumlara yazın. İyi olduysa yorumlara yazın, patlatayım mı rüzgarları?
Hadi bakayım benim aslan oğlum, göster kendini, patlat onları, patlat.
İşte bu, göstereceğim herkese, göstereceğim, tankımla patlatacağım onları.
Ulan bu kocaman tankın üstündeki bu cılız velet de kim? Hey çocuk, dur bakalım.
Aha bana mı dedin abi? Buyur söyle efendim, seni dinliyorum.
Ulan koskoca tankın üstünde bir çöp gibi durmuşsun. Biraz kilo alıp kas yapsana evladım.
Vallahi öyle mi gözüküyorum abi ya, Allah Allah. İyi de ben yani tankım var diye ben havalı olurum zannetmiştim. Yani kas yapmak da mı gerekiyormuş?
Tabii ki de kardeşim. Bir tek tank hiçbir işe yaramaz. Görüyor musun beni, hayvan gibiyim. O tankı alırım, parçalarım.
Harbiden de öylesin vallahi abi. Ben nasıl sen gibi kaslı olacağım ya? Bana da öğret ne olur, beni de kaslı yap.
Kardeşim şurada gördüğüm bu protein tozundan içiyorsun ve benim gibi kaslı oluyorsun. Hadi bakayım aslanım, iç.
Guluk guluk guluk. Tamamdır abi, içiyorum hepsini ben. Guluk guluk guluk.
Oğlum hepsini içme, bana da bırak lan, bana da bırak.
Guluk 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 guluk. Aa, heh, nasıl olmuşum abi, iyi miyim? İşte böyle vallahi köpek gibi kaslandım. Şu halime bakın ya arkadaşlar. Vallahi kocaman oldum, hayvan gibiyim.
Helal olsun kardeşim. Vallahi çok kaslı oldun. Helal olsun. Hadi git ve onlara havanı at. Hadi göster kendini.
Tamamdır abi, onlar şimdi görecek günlerini. Göstereceğim ben onlara. Gelin buraya gelin. Göstereceğim lan hepinize.
Ulan oğlum benim mi gözlerim bozuk yoksa Allah'ım ya Rabbim, ileriden bir tank mı geliyor arkadaşlar, şuraya bir bakın hele. Üstünde de bizim Arda var galiba. Oha ya, bu nedir la, öküz gibi olmuş bu.
Oha harbiden de Arda değil mi bu? Tank var altında, oha. Kendisi de çok fena kaslı olmuş. Bu ne böyle ya, bu ne? Niye tankla geliyor bu? Nereden bulmuş tankı?
O yamaz ya, bu tarafa doğru geliyor, ne yapacağız şimdi arkadaşlar, ne yapacağız?
Ay ne kadar da yakışıklı Arda ya. Şuna bakın vallahi çok karizmatik gözüküyor tankın üstünde.
Hey buraya bakın arkadaşlar, ne yapıyorsunuz bakayım? <laughs>
Ulan oğlum biz bir şey yapmıyoruz ha, sen ne yapıyorsun böyle bu tankla, Allah'ım yarabbim, ne bu halin oğlum senin?
Aynen ya kardeşim, Arda ne oldu sana, nereden buldun bu tankı? Hayvan gibi kas yapmışsın kardeşim.
Evet ya çok yakışıklı olmuşsun vallahi Arda. Bir de çok kaslı. Bravo sana. Vallahi aşık oluyorum vallahi.
Hadi be oradan yalancılar, sizi patlatacağım lan, patlatacağım, bomba atacağım size, o yüzden getirdim bu tankı. Oha ya kardeşim, ne diyorsun sen ya, ne diyorsun? Saçmalama ya, niye patlatıyorsun bizi?
Ulan oğlum ne olur patlatma, ne olur oğlum, ne istersen yapacağım, vallahi yapacağım.
Ben anlamam vallahi, patlatıyorum. Gelin bakalım, göreceksiniz siz, göreceksiniz.
Arda ne olur beni patlatma, ne olur ne olur.
Arda kardeşim ne olur yapma, ben senin kardeşin değil miyim? Unuttun mu? Ne olur patlatma beni. Hayır, hepiniz beni dışladınız. Şimdi hepinizi patlatacağım. Üçten geriye sayacağım ve ateş edeceğim. Üç, iki, bir, ba! Aha, aha ne oldu? Oh be Allah'ım yarabbim.
Aha ulan oğlum patlatma.
<laughs> Ne oldu? Allah salaklara patlattım sandınız değil mi? Patlatmadım ama patlatmadım.
Arda biliyordum aşkım beni öldürmeyeceğini biliyordum.
Hadi bu oradan aşkımmış, hiçbirinizi sevmiyorum ben, Allah belanızı vermesin. Hepiniz var ya, hepiniz para için bile arkadaş oluyorsunuz Rüzgar'la. Yoksa beni de severdiniz yani param olmasa. Ya kardeşim ne alakası var ya, Allah Allah, biz normal arkadaş olarak seviyoruz. Seni de seviyoruz vallahi bak.